HDP'nin bir başka sırrı HDP bir süredir tüm Türkiye'ye hitap edebilecek kadrolardan ve bir nasıl söyleyeyim imajdan yoksun. Selahattin Demirtaş'ın ve birçok kişinin İdris Baluken'in, Gülten Kışanağ'ın birçok kişinin tabii bu arada sırrı Süreyya da onlarla beraberdi. Neden devlet tarafından içeri atıldıkları ve içeride tutulduklarını bundan daha iyi anlatabilecek bir şey olamazdı. Selahattin Demirtaş özellikle tabii. Selahattin Demirtaş'ın hemen hemen her çıkışının toplumda bir yankısı olabiliyordu. Hele ciddi konularda, kritik konularda yankısı olabiliyordu. Sırrı Süreyya Önder bunu da bize göstermiş oldu. HDP normal şartlarda şu haliyle HDP çok fazla diğer partileri rahatsız etmeyen bir parti. Yani HDP'nin varlığı, aldığı oylar bunların hepsi çok rahatsız ediyor. Onu hepimiz biliyoruz ama şu anda e, siyaset oyununda oyun kurucu hamleleri yapamıyor, yapmıyor, yapamıyor ya da yapabilecek, etkili olabilecek kadrolar ön plana çıkamıyor vesaire Her neyse. Ama işte Sırrı Süreyya örneği gösterdi ki HDP her haliyle aktif siyasette olmasa da içinde yer alan kişilerle Türkiye'deki siyasi dengeleri ciddi bir şekilde bozabiliyor.